Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Scania'nın sis farı nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle çekici galerilerinden bir tane Scania alayım ben. Bu şekilde seçilen galeriye gitten evet yapalım. Bu arada yeni kasa için yapacağım. Tabi bu eski kasa için de sunucularda paylaşılan kodlar var. Şu şekilde işte bu tırları modifiye ettiğinizi varsayıyorum. İşte şu şekilde 4x2 olsun, işte 730 beygir olsun, işte 6 şanzıman olsun falan. Ki bunları zaten değiştirebilirsiniz, motor ve şanzımanı da gösterdim. Ben tırınızı dediğim gibi modifiye ettiğinizi varsayıyorum. Yapmamız gereken işlem şu farı açık olması lazım, bakın bunun. Farsız olmaması lazım. Herhangi bir şey olur işte, plastik de olur, gri plastik de olur, boyalı da olur. İşte alçak plastik, alçak gri plastik, alçak boyalı da olur. Yeter ki şu far açık olsun. Bunu yaptıktan sonra ben alçak boyalı diye göstereceğim. Yaptıktan sonra onayla diyorum. Ve kendime bunu öncelikle satın alıyorum. Tamam dedim. Evet. Bu şimdiki işlemden yapacağım sonra... Allah Allah, konuşamadım ya. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi gördüğünüz üzere. Bu işlemden sonra yapacağımız şey ise ESC bastık ve tekrardan bir tır alacağız. O tır ise MAN Euro 6. Sanki böyle çok önemli <laughs> biriymiş gibi söyledim ya bir de. O da MAN Euro 6 falan böyle, neyse. Gittik MAN Euro 6'ya. Buradan hiç özelleştirmenize gerek yok. Buradan standart 2019 takıyoruz. Ya da normal standart da tabii yapabilirsiniz. Yani konuşamadım. Standart da yapabilirsiniz. Fakat ben 2019 tercih ediyorum. Yaptıktan sonra hemen bunu da herhangi bir garaja yollayabilirsiniz. Mesela Erfurt'a yollayalım ben. Tamam dedim. Sonra hızlı kayıt alacağız. Hızlı kayıt tuşunu ayarlardan değişebilirsiniz. Ben tuşlar düğmelerden. Şurada bakın hızlı kaydetmede scroll lock var. Bunu siz değiştirebilirsiniz veya bilmiyorsanız da hangi tuşta olduğuna bakabilirsiniz. Ben scroll lock'ta kullanıyorum. Kendisi zaten scroll lock'ta geliyor. Tırımızı aldıktan sonra sürme yerinde ilk tırımızı aldık. Sonra scroll lock'a bastım arkadaşlar. Bakın kaydediliyor diye çıktı. Çıktıktan sonra ESC'ye basıyorum ve altta bile masa üstüme dönüyorum. Bugün de ne çok konuşamadım ya. Evet arkadaşlar, masa üstüme döndüm. Bundan sonra yapacağımız işlem ise belgeler klasörüne girmek. Sonra Euro Truck Simulator 2 ve Profiles'e girdim. Size farklı bir sıralamada ise işte atıyorum ada göredir. Burada değiştirme tarihini bir kere tıkladığınız zaman hepsi sıralanır zaten. En yeniden en eskiye kadar. Buradan en üsttekine tıklıyorum. Save dedim. Quick save dedim. Sll dosyası sizde olmayabilir. Ben bunu Discord sunucumda paylaşıyorum. Yorumlar kısmında da Discord sunucum bulunmakta. Oradan gelebilirsiniz.
İndirdikten sonra arkadaşlar içine attınız SLL'yi ve GameS'yi SLL'yi sürükleyip çift tıklayıp açtınız. Eğer siz de SLL'yi attıktan sonra beklemediniz. Yine konuşamadım. Allah Allah. SLL'yi attıktan sonra beklemeyin arkadaşlar. GameS'yi tekrar çift tıklayarak açmanız gerekiyor. Eğer açmıyorsa sağ tıkladınız, birlikte aç dediniz ve not defteriyle açabilirsiniz. Çift tıkladıktan sonra açılır şu şekilde. Fakat ben de açıldığı için ben böyle bir şey yapmayacağım. CTRL F'ye bastınız. Aşağı yönünde F-Light CS yazdınız. Tabi yazamadım. F-Light CS yazdınız. Enter'ladım. Scania geldi. Bir daha dedim. MAN TGX Euro 6 geldi. Bunu bu şekilde tamamen kopyaladım. CTRL C yaptım. Yukarı yönde sonrakini bul, sonrakini bul yaptım ve geldi gördüğünüz üzere. Bundan yaptıktan sonra kapatıcı paranteze geldik, süslü paranteze. Çift enter yapıştır yaptık. Şimdi bu işlemden sonra bitti aslında. Fakat çok belli etmez kendini. O yüzden ben bunu 3 kere yapıyorum. Yani çiftliyoruz bunu. Bir kere yaptım. 2 ve 3 olarak yaptım bunu. Ne yapacaktık sonra? Önceki hemen yeşil fardan hatırlayın. Bunu ne yapıyorduk? Bunu kopyaladık. Çiftleme işlemi yani. Geldik buraya. Yapıştırdık. Geldik yapıştırdık. Geldik yapıştırdık. Ve sonunu 3, sonunu 2, sıfırlarını bu arada. Sonunu 1 olarak değiştirdiniz. Sonra CTRL F'den yapıştırdığınız namelesi yukarı sonrakine bul, sonrakine bul yaptınız. Kapattık. Enter'ladık buraya, yapıştırdım, enter'ladım, yapıştırdım, enter'ladım, yapıştırdım. Sonlarını değiştirdik bu şekilde. Bu arada bunu bakın istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Atıyorum ilkine 2 koyarsınız. İşte buna 3 koyarsınız, buna 1 koyarsınız. Buna 2 koyarsınız, buna 1 koyarsınız, buna 3 koyarsınız falan. Bu değişmez. Kafanıza göre. 42 kopyaladık. CTRL C, CTRL V, CTRL V, C, CTRL V olarak yaptık. 43, 44 ve 45 olarak değiştirdim bunları. Sıraya koydum bakın. 29, 30, 31, 32, 33 olarak ben de aynısını yaptım. 43, 44, 45 olarak yaptım bunu. Yaptıktan sonra 45'te yukarı çıktım. 43'ü arkadaşlar bir arttırarak 46 yaptım. Save alıp kapattım. Şimdi oyunuma geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, oyunuma döndükten sonra kaydet yükle diyorum. Oyun yükle diyorum ve hızlı kayıt yüklüyorum. Hızlı kayıt yüklememin sebebi ise arkadaşlar şu. Ben bu değişikliği, yani çiftleme, farı çiftleme işlemini oyun içinde değil hızlı kaydın içinde yaptım. O yüzden hızlı kayıt yüklüyorum. Bu arada şuna dikkat edin, hızlı kaydı yüklerken hızlı kaydı kaydetmeyin. Yani oyun yükleme değil, oyunu kaydet yapanlar var. Oyun yükle yapacaksınız arkadaşlar. Dikkat edin. Evet, geldik. Şimdi şu şekilde marşımızı açalım. Kontağı açalım diyelim, hatta marşı kapatalım, ne olacak? Bir yakmasın. Çok pahalı. Açtık farı, bakın gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü bu selektörle yanan bir şey arkadaşlar. Bastım selektörüme, gördüğünüz üzere sis farım yandı. Şekilde hemen bakalım.
Şu şekilde. Tabi bir tık kör olamış olabilirsiniz. Şu şekilde yapayım. Bakın. Selektörle yanıyor arkadaşlar. Bunu yeşil yapmak için atıyorum tırınızı modifiye ettiniz varsaymıştım dediğim gibi. Ya farınızı yaptınız, parlattınız, ortayı parlattınız, yeşil yaptınız, üstü yeşil yaptınız. Ama böyle beyaz kaldı. Bunu da yeşil yapmak için tampon çiftliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak şey yok yani. Tampon çiftliyorsunuz. Evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Ban sebebine geleceksek de hemen sıkıştırayım araya. Ban sebebi değil. Ban sebebi olsa zaten göstermem arkadaşlar. Bu kanaldaki gösterdiğim hiçbir şey ban sebebi değil. Şüpheliyse de zaten söylüyorum. Bu arada uzuna da yanıyor, onu da göstereyim. Şöyle uzuna yanıyor. O zaman başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.